Herkese merhaba arkadaşlar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Ee, biliyorum şu anda keyifleriniz biraz bozuk. Dün çok büyük bir silkeleme operasyonu geldi. Ama dün de e, Twitter'dan paylaştım. Twitter üzerinden takip eden arkadaşlar herhangi bir panik, e, sıkıntı olmadığını buradan da görmüşlerdir. Eğer şimdiye kadar Twitter'dan takip etmiyorsanız mutlaka Twitter'dan takip edin. Bu tür anlık hareketlerde e, en hızlı bir şekilde oradan e, bilgi paylaşabiliyorum. Ne dedim? Erken Noel indirimi alım olur dedim. Aynen öyle arkadaşlar. Şu anda e, baktığınızda aslında Bitcoin sıfır nokta beş Fibonacci seviyesiyle e, karşı karşıya. Bunu haftalık bazda kapatmamız gerekiyor. Bunun e, yani kırk altı bin sekiz yüz seksen altı ve üstünde bir kapanışın gelmesi lazım. Bunun ardından tekrardan e, trendin e, yukarı yönlü devam edeceğini söyleyebiliriz. Burada herhangi bir e, sıkıntı olacak bir durum yok. Onu söyleyeyim. Bir haftalık e, geri gittik sadece. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Piyasaya baktığımızda endişe edici herhangi bir haber söz konusu değil. Dediğim gibi bu tamamen aslında bir silkeleme operasyonuydu. Umarım e, Ağustos'un ayının başından bu yana çekmiş olduğumuz tüm videolardaki e, altcoin sepetlerinde elde edilen karları realize etmişsinizdir daha öncesinde. Şimdi arkadaşlar şunu e, konuşacağız bugünkü videoda. Bitcoin'in son durumu nedir? Bundan sonraki senaryolar e, neler olabilir? Ve bunun ardından en hızlı şekilde toparlayacak top beş coin'i konuşacağız arkadaşlar. Bunu paylaşacağım sizinle. Tekrardan hoş geldiniz. Analizlere başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve değerli yorumları altta bırakmayı unutmayın diyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde girişimizi yapıyoruz. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda burada moral bozacak herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir hafta geriye atmış oldu bizi sadece. Onun dışında herhangi bir hareket söz konusu değil. Ee, bir moral bozukluğu söz konusu olabilir ama canınızı sıkmayın. Asıl bundan sonra tekrardan dönüş e, sinyalleri gelecektir. Bunların gelmesiyle beraber kazanılacak tonlarca para olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu bir moral bozukluğu değil, tam tersine bir fırsat olarak değerlendirmek gerekir. Şimdi bundan sonra ne olabilir? İlk etapta şunu söylemek gerekir. Haftalık bazda Bitcoin'e baktığımızda Fibonacci üzerinde şu anda sıfır nokta beş seviyesi, yani kırk altı bin sekiz yüz seksen altı noktasında bir kapanışın haftalık bazda gelmesi gerekir. Bu birinci check noktamız olacak arkadaşlar. Bunun ardından Tekrardan ulaşmak istediğimiz bir diğer nokta ise sıfır nokta altı yüz on sekiz, yani Golden Pocket olarak adlandırdığımız elli bir bin yüz seksen üç ve üstü. Şimdi bu seviyelerin tekrardan kazanılmasıyla beraber yukarı yönlü müthiş bir pump gelecektir arkadaşlar ve yıl sonu itibariyle olan Bitcoin'deki yüz bin yüz yirmi bin dolar seviyesindeki hedefimize e, hiçbir sıkıntı olmadan ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Bu etapta bu bir hafta iki hafta içerisinde dikkatli olmakta fayda var. Niye diyeceksiniz? Şimdi burada dediğim gibi bir patlatma operasyonu geldi. sıfır nokta üç yüz seksen iki olan yani kırk iki bin beş yüz seksen sekiz noktasına kadar iğne attı. Burada şu olabilir. Hafif bir geri düzeltme gibi gösterip tekrardan insanların son cephanesini almak adına tekrardan bir hareketlilik sağlayıp onlardan tekrar aşağı yönlü zınk bir hareket gelebilir. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Onun altını çizeyim. Şimdi gelelim asıl bundan sonra en hızlı bir şekilde toparlayacak olan altcoin'ler neler? Buradaki kar realizasyonun en yüksek olabilecek olan potansiyeli yüksek altcoin'leri konuşacağız arkadaşlar bugün. İlk etaptaki inceleyeceğimiz coin Matic arkadaşlar. Bu projeye baktığımızda ilk etapta şunu görüyorsunuz, bakın. Fibonacci bir nokta iki yüz yetmiş iki seviyesinden geri döndüğünü, buradaki e, dün gelen çökme ile beraber yaklaşık olarak sıfır nokta beş Fibonacci seviyesine kadar gerilediğini, buradan da yukarı sektiğini görüyorsunuz. Şimdi buradaki alım fırsatı arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz yani bir nokta iki yüz yirmi bir seviyesinden iyi bir alım seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla şu aralıkta arkadaşlar, bakın şu aralıkta emirleri koymakta fayda var. Bunun tekrardan yukarı yönlü roketleyeceğini düşünüyorum. Bir önceki seviyesine gelmesiyle beraber bakın şurada yaklaşık olarak bir nokta yirmi üç seviyesinden girilmesi halinde yaklaşık yüzde kırk beş civarında bir kar marjı masada arkadaşlar. Yine bunun ardından OneChain arkadaşlar bir diğer altcoin. Bunda da şunu görüyorsunuz, bir önceki seviye yaklaşık olarak bir nokta otuz iki seviyesiymiş. Bunun ardından dünkü haberle beraber müthiş bir çakılma gerçekleşti. Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyelerine kadar geldi. Bundan sonra tekrardan yukarı yönlü bir toparlanma gerçekleşti arkadaşlar. Buradaki iyi alım seviyeleri öncelikle sıfır nokta seksen dokuz seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da söyledim. Buradaki giriş noktaları aslında biraz da sizin kar, daha doğrusu risk iştahınıza bağlı. Dolayısıyla daha yüksek seviyelerine ulaşıp da gelebilirsiniz ama ilk etapta Bitcoin'deki tekrardan bir ters harekette kalmamak adına, kafanızın rahat olması adına bu seviye, tavsiye ettiğim seviyelerin giriş noktası kullanılmasında e, fayda olduğunu düşünüyorum. Burada dediğim gibi OneChain'de sıfır nokta seksen dokuz on üç seviyelerinin iyi bir giriş olacağını düşünüyorum. Bunun ardından tekrar bu bana yetmez, farklı bir giriş alanı ne olabilir diye soracak olan arkadaşlar da sıfır nokta doksan bir veya sıfır nokta doksan iki seviyelerinin iyi giriş noktası olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuradaki alan arkadaşlar iyi giriş seviyesidir OneChain için.
Yine bunlardan baktığımızda Solana. Şimdi arkadaşlar Solana şunu görüyorsunuz. Büyük düşüşten sonra sıfır yirmi yedi seviyesine kadar düştü. Bir önceki videomun altında soran arkadaşım vardı, Solana şu an alınır mı diye. Ona şunu yazmıştım aslında. sıfır nokta otuz beş ve altı iyi bir alım fırsatı olabilir demiştim. O esnada büyük ihtimal ya o seviyelere düşer mi diye düşünmüştür ama umarım e, yazdığım yorumdan sonra bir alım emri koymuştur ve buradan çok güzel bir şekilde bunu yakalamıştır. Eğer bunu yakaladıysa hali hazırda şimdiye kadar yaklaşık olarak yüzde kırk dörtlük bir kar marjı koymuş olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra Solana ile ilgili ne olabilir? Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar Solana ile ilgili. Solana'nın şu anda Bitcoin olan korelasyonu çok da e, yüksek değil. Nasıl yüksek değil? Bakın Bitcoin'in yaklaşık olarak yüzde yirmi çekildiği yerde Solana çok hızlı bir şekilde toparladı. Bunun sebeplerinden bir tanesi şu. Solana projesi arkadaşlar çok sağlam bir proje ve şu anda özellikle ana hedeflediği şey, yani Solana projesini yürüten arkadaşların buradaki Solana'yı ilk top beşe sokmak arkadaşlar. Kripto para piyasası içerisinde hacim olarak, piyasa değeri olarak. Dolayısıyla ilk etapta şuradaki Binance Coin'i e, elimine etmesi gerekecek. Şu anda yaklaşık olarak elli dört milyar seviyesinde on milyar dolar şeklinde bir gap var e, Binance Coin ile beraber arasında. Dolayısıyla bu coin yukarı yönlü, Bitcoin çok sert aşağı yönlü salınmadığı durumlarda yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Peki arkadan kovalayalım mı diye soracak olan arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Arkadan hiçbir şekilde hiçbir coin'i kovalamayın arkadaşlar. Burada özellikle şunu söyleyebilirim Solana için. Solana'da iyi bir giriş seviyesinin yaklaşık olarak bakın şuradaki alan, yani yaklaşık yüz elli iki ile yüz altmış arasında olduğunu söyleyebilirim. Bu seviyeler arasında iyi bir giriş fırsatı verecektir diye düşünüyorum. Buradan giriş yapıp yukarı yönlü e, uçuşunu e, seyretmeye devam edebilirsiniz. Yine bunlardan bir diğer coin'e gelecek olursak arkadaşlar, F T X e, borsasının coin'i aslına bakarsanız bu e, coin çok büyük bir potansiyeli olduğunu söyleyebilirim. F T X borsası şu anda Binance'ın ardından e, şu piyasadaki en iyi borsalardan bir tanesi. Birçok farklı anlaşma, farklı projeleri var. Dolayısıyla Binance Coin'i hatırlarsanız e, ilk çıktığında sent civarındaydı. Bunun ardından otuz, kırk, yetmiş dolarlara geldi ve şu anda yaklaşık olarak all time high altı yüz dolar seviyesindeydi. Şu anda dört yüz yirmi dolar seviyesinde seyrediyor. Bu proje yine Binance Coin gibi çok e, büyük kar marjları getireceğini düşünüyorum. Dolayısıyla değerlendirilmesi gereken ve bir sonraki e, Bitcoin'in biraz toparlamasıyla beraber tekrardan yukarı yönlü fişek hareketine devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki buradaki alım fırsatı nedir diye soracak olursanız buradaki alım fırsatı arkadaşlar altmış ile altmış beş dolar arasında iyi bir giriş olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi giriş noktaları tamamen sizin kar iş, e, risk iştahınıza bağlıdır arkadaşlar.
Dolayısıyla farklı giriş noktaları da değerlendirebilirsiniz. Yine bunlardan bir diğer coin'e baktığımızda AVAX arkadaşlar. AVAX ekosistemini incelemiştik. Eğer takip etmeyen arkadaşlarımız varsa, bu videoyu görmeyen arkadaşlarımız varsa bu ekosistemi ve AVAX'ın üzerindeki projeleri ve bunların detaylarını video üzerinden inceleyebilirsiniz. Şimdi AVAX'a baktığımızda şu anda çok güzel, güzel bir konumda olduğunu göreceksiniz. Büyük düşüşün ardından sıfır nokta Fibonacci üç yüz seksen iki seviyesi, yani otuz üç dolar seviyesinden yukarı yönlü sektiğini görüyorsunuz. Buradaki giriş seviyesi arkadaşlar yaklaşık olarak otuz üç dolar ile e, yaklaşık yirmi sekiz dolar arasında olduğunu söyleyebilirim. Çok müthiş bir giriş seviyesi olabilir. Bu yirmi, özellikle yirmi sekiz dolar, ama buradaki değerlendirilecek e, diğer bir giriş seviyesi de otuz beş dolar seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Solana için dediğim gibi burada çok müthiş bir e, potansiyeli olan coinlerden bir tanesidir. Hatta şöyle şunu da söylemek gerekir. AVAX aslında Solana ile çok net bir şekilde kapışabilecek bir e, potansiyele sahip. Sadece Solana'nın marketingi ve arkasındaki ekip arkadaşlar çok büyük paralar sarf ediyor Solana'nın bu şekilde P R'ını gerçekleştirmek adına. Şimdi yine bunun ardından bir diğer coin'e geldiğimizde D O T arkadaşlar, yani Polkadot'tan bahsedebilirim size. Polkadot özellikle e, buradaki düşüşün ardından görebileceğiniz üzere çok hızlı bir şekilde bakın şurada nereye kadar düşmüş, sıfır nokta beş Fibonacci noktasına kadar düşmüş. yirmi iki dolarlardan çok hızlı bir şekilde yüzde yirmi sekizlik bir artış gerçekleştirerek kendini yukarı doğru attı. Bundan sonra arkadaşlar gideceği yön en son hatırlarsanız otuz beş dolar altmış altı sent civarındaydı. Dolayısıyla buradaki bir iyi bir giriş seviyesi olarak yorumlamak gerekirse yirmi altı dolar seviyesinin iyi bir giriş olduğunu söyleyebilirim. Buradan yukarı yönlü kar marjımızın da yaklaşık olarak otuz dört oldu, e, hedeflendiğini söyleyebiliriz. Şimdi yine bunun ardından bonus olarak arkadaşlar garantici olan e, arkadaşlar için şunu da söyleyebilirim. Ethereum arkadaşlar. Ethereum biliyorsunuz en son dört bin dolara e, kapısına kadar dayandı. Kapıyı çaldık. Bitcoin'in bu e, beklenmeyen sert düşüşünün ardından o da nasibini aldı. Kara delik gibi Bitcoin onu da aşağı doğru çekti. Yaklaşık olarak üç bin dolar seviyesine kadar düştük. Yani Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesine kadar düştük. Şu anda e, Fibonacci sıfır nokta beş noktasından desteğini aldı. Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesini de kırdıktan sonra yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Burada özellikle e, üç bin iki yüz dolar seviyesinde iyi bir giriş noktası olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bu tamamen garantici olan arkadaşların değerlendirebilecek e, bir e, potansiyeli olduğunu söylemek gerekir.
Bunun ardından arkadaşlar paylaşabileceğim bir diğer önemli analiz şu. Dediğim gibi ilk etapta buradaki Bitcoin'in haftalık kapanışı sıfır nokta beş yani kırk altı bin sekiz yüz seksen altı seviyesi ve üstünde kapatması gerekir. Bunun ardından bir tekrardan bir aşağı yönlü silkeleme hareketi, yani kırk iki bin altı yüz dolar seviyesine kadar bir silkeleme hareketi gelebilir. Aman aman sakın dikkatli olun. Eğer giriş yaparsanız stop loss koymayı unutmayın diyorum. Bugün için paylaşabileceğim değerli altcoin, e, bundan sonra çok hızlı bir şekilde toparlayabilecek olan değerli projeler bunlar arkadaşlar. Tüm destekleriniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan aşağı yorum bırakmayı, atladığım bir coin varsa sizin de görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Like butonunu kırmaktan imtina etmeyin arkadaşlar. Tekrardan e, görüşmek üzere bir sonraki videoda. Cüzdanınızın her daim yeşil kalması dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum.